Eğer yüksek çıkarsa üzülürüm, onun için kutu söylemek istemiyorum.
Söyle, canın sağ olsun senin.
Yani.
Bana söyle.
Söyle.
Mikrofona söyleme, duymasınlar. Söyleme. Hangisi?
Allah'ım ya.
Benmiş.
Ha. Pardon kardeşim. Siz?
Ben yirmi üç.
Ben de Ali'ye katılıyorum sanki.
Yani
Altı.
Altı numara uygun gibi. Bilmiyorum. Öyle hissediyorum ben de.
Arda?
Söyle oğlum.
Söyle baba.
Ben de babama katılıyorum. Altı.
Altı.
Oy ben sana ölürüm.
Altı diyor.
Çocuk da biliyor ne
İkisi de çok sevdiğim. Ferhat da oğlum da. O altıda beş yüzde çıksa altı diyorum.
Geri vitesin G'si yok.
Altı abi.
Ortak karardır.
Ortak, evet.
Gelsin.
Buradan açar mısın? Tersten.
Tamam.
Abi çok yüksek. Zor bir kutu hepimiz için. Teklife üç kutu var. İlk kutumuz altı. Çiçek gibi bir para ağacımız var. Efsane bir para ağacı.
Evet. İşte bu. Helal abi. Helal, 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 helal. Abi, abi, abi aklımı çeliyorlar. Yapmasınlar bunu işte. Ya sen kendine bak.
İnşallah ya, vallahi.
Teklife iki kutu kaldı. Bu arada Pınar.
Efendim?
Geçenlerde şu kulak memesinden konuşurken hayda mayda yok.
Hayda.
Bu hayatımızın bir gerçeği.
Evet.
Ben ıskalamışım.
Sadece mutlu olduğun zaman mı? Öfkelendiğin zaman da böyle oynuyor musun kulak memesiyle?
Ya o zaman yazık ya, böyle tırnaklarımı geçiriyorum, böyle kıpkırmızı oluyor.
Bir de ne demiştin sen? Ee, birazcık İlkay oynamıştı eşinin memesiyle, affedersin.
Ha, Ki, oynama kızıştırıyorsun demiştim.
Çünkü soğuk kulak seviyor.
Evet.
Soğuk abi, evet. Tutmadı diyorsun. Bu sefer büyük açabilir İlkay.
Ya ben istiyorum.
Tamam geldi yirmi yirmi.
Ya çok kıskandım.
O Pınar vallahi çok güzel.
Pınar hadi sen de Tanju'ya dal.
Pınar zor tutuyor böyle istiyor.
Ama kızıştırdınız kulağınız. Ben ne yapayım şimdi?
Efendim?
İyi iyi soğuk gel.
Sıcak. Ben diyorum zaten.
Kulağın soğuğu makbul gençler. Evet. Isındığını düşünüyorum. Geliyorum ben.
Hayırdır abi?
Bana on saniye ver.
Abi niye yok? Hayırdır?
Ya Pınar.
Bu işten sakat bir şey çıkacak ama bakalım abi.
Hayır. Sevgili seyirciler, Pınar Tanju'nun kulağını kızışmış istemiyor. Soğuk istiyor, daha serin istiyor.
Kızışmış tarzım değil.
Evet, biz de ekip olarak <laughs> düşündük. Pınar'ın bu e, kanayan yarasına bir e, şey yapalım dedik. Tuz, tuz, hayır bir merhem olalım dedik ve kulak tipi bir vantilatör.
Tek hayalim.
Bu Tanju'nun tek hayali.
Kulağınız mı kızıştı? Soğutun. Verin eşinize.
Teşekkür ederim.
Ya, ya bu ne elince?
Efendim?
Kulak, kulağına çarparsın
Yani bu bir işe yaramaz ki.
Oo, iyiymiş bu abi.
Ya Engin abi, benim de kulağıma senin bir hayranlığın geldi. Senin hayran olduğun sanatçı kim?
Orhan Gencebay.
Bir şey var, bir dudak işi mi var?
Ne işi?
Dur, Hava abla bir şey çıtlat.
Dudak işi mi?
Ay.
Ben anlatayım mı ne olursun.
Engin abinin gitmesinden anlamıştım.
Abi?
Yayında mıyız?
Efendim?
Dinle şimdi.
Tamam çocuklar çıkın kayıttan.
Ya bu- Şimdi Orhan Gencebay'ın alt dudağı üst dudağına göre biraz daha büyüktür. Böyle aşağıya sarkıktır.
Tövbe yarabbim.
Ben de saç baş Orhan Gencebay'a kendim benzetmeye çalışırım. Eskiden beri böyle bıyıklar olsun, saçlar maçlar. Kaşlar biraz böyle uymadı ama belki dudağı uydururum diye kaç gece yayında mıyız?
Yok.
Sandal mı tak?
Hayır hayır.
Dudağımı böyle bantladım aşağıya doğru sabahlara kadar yattım ki dudağım Orhan Gencebay'a benzesin diye.
Allah'ım ya.
Hayda.
Evet yatmış.
Gerçek.
Ama sabahleyin uyandığımda dudak yok, mort. Bantı koparırken zonkluyor böyle.
İlker abi benim yeri değiştirebilir misin?
Sırf Orhan Gencebay dudağı yapmak için ya. Seviyorum bu adamı.
Ve saçları biz evlendiğimiz sene öyleydi.
Ben,
Nasıldı?
Bıyık, Orhan Gencebay saç stilinde hep.
ben böyle,
Aynı, hep o şekilde.
ben son zamanlara böyle kısalaştırdım saçlarım. Saçlarım uzundu. Çok uğraştım onun gibi, yani ona benzemek için.
Büyük hayranısın.
Sesi de, evet sesi de hemen hemen.
Yok yok estağfurullah.
Sesin güzel de Orhan Gencebay'a pek benzemiyor ama güzel işte.
Ben ne yapayım sesi benzesin? Bana dudağı lazım, dudağı benzer.
Estağfurullah abi, estağfurullah.
Kulak, dudak gidiyoruz. Dur bakalım ya. Dudağı bantlamak ne oluyor? Daha sonra o şeyler oldu ama değil mi? Daha, artık daha kolay o dudak işleri.
Bir teselli ver, bir teselli ver. Yarattın Mecnun'a bir teselli ver.
Hadi kafayı yere.
Selamı bile aynı.
Bu da Orhan Gencebay'dan.
Asıl keramet dudaktaymış zaten. Engin abi şöyle yaptığı andan itibaren oldu.